Birlikte Stitch War Legacy oynuyoruz.
Ve böyle işte böyle bunda bende bu var.
İlk önce oyuna basıyoruz.
Gördüğünüz gibi.
Buralar falan açık değil.
İşte bu var.
Dayagam.
Arkadaşlar.
Oğlum ben eskiden bu böyle miydi? Neyse. Est B.
Oğlum o odaya niye girdiniz? Çık oradan. Oraya niye girdin?
Arkadaşlar
İşte başlayalım.
bu ne la?
Şifremizi alalım.
Ben zombi haritasını açmışsın.
Şifre vereyim acaba? Ya. Hadi verelim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bir dakika oldu.
Arkadaşlar şimdi
Saniye kaldı. Oyuna başlayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
bakalım ne yapıyoruz?
Çift oynuyoruz.
Çadırları kuruyoruz. Oyunu uzun zamandır oynamıyorum.
Evet arkadaşlar. Deneyelim.
Tamam. Heykel bu yıkılmamalı.
Evet arkadaşlar. Hadi.
Ateş.
Bende de var.
Oo! Oha. <laughs>
Bende de var ama bu değil.
Zombi. Zombi.
Oha! Şuralara bakın arkadaşlar.
Zombi.
Her yerde kutu var.
To zombies.
Bu ne lan?
Hekamen.
Ya. Sandırma. Evet arkadaşlar. Oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Biz de ama çok oynamıyoruz. Ya ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar
Ha bak ölüyorsun böyle. Bak alt üstte 10 süresi yazıyor arkadaşlar. Kardeşimizin gelmesi için. Biliyorsunuz belki.
şimdi yükleniyor.
Brawl Stars bir oyun.
Bu çok güçlü bir yüklenme. Herhalde hiç yüklenmeyecek.
Ha gel. Gel gel kanka. Hadi gelin.
Heh.
Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like de atın sevdiyseniz.
Yeah. Yeah, Spartalıyım.
Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz ya?
Neyse. Hadi. İlk önce biraz kılıççı, biraz da madenci önemli.
Oo, özellik var. Sen ne yapıyorsun ya? Öldün, öldün. Kazandık arkadaşlar.
Ama okçular en önemlisi.
Kazandık. İşte 9 kupa aldık arkadaşlar. Evet. Bak kupa var, fena değil. Koltuğu aldım. İşte bu.
Aslında bu elden sonra
Abi bunu aldım.
bakın G1 yazıyor.
Evet arkadaşlar.
Birinci gece. Birinci geceyi bir bitirek sonra asıl haritamızı açacağız.
Geldi. Evet arkadaşlar bu çok güzel.
Öyle lan.
Bu fena. İşte sonunda aldım.
Öyle.
Evet Ahmet ona.
Öyle.
Aldım lan.
Sen kime sataşıyorsun?
Tamam tamam. Altı.
Aa, kaç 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 kaç.
Sağ. Ne var lan?
Oyun çok değişmiş.
Şuradan da arkadaşlar, buradan da buna basıyorsunuz.
Kaç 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 kaç.
Şu karakterin yükleniyor. Buna basıyorsunuz.
Sizi koruyacağım ulan.
İşte böylece buradan istediğiniz karakteri çıkartabiliyorsunuz.
Hadi saldırın.
Yani silahlara seçemiyorsunuz. Ben böyle yapacaktım. Bunu buradan da olmuş Ya sarı Evet arkadaşlar.
Şuradan
Bir sussana. Video çekiyor.
Arkadaşlar bu oyuna bayağı bir güncelleme gelmiş. Kafa atma falan gelmiş.
Evet arkadaşlar. Anlıyoruz.
Şimdi
Şimdi o bu hadi lan kabul. Ama ha gel bu.
Şimdi vur.
Ha gel lan. Hadi iyisin.
Kafa atalım. Atamadı.
Arkadaşlar hemen alalım.
Kestik adamı.
İyi oynuyordu inşallah.
Adam değil de zombi.
Kötü olma. Bakın.
Okçumuzu öldürmüşsünüz. Öf, mırzağımı attım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben saklandım. Valla.
Yaşasın.
Aa bak ben ne diyorum.
Birinci roundu geçtik.
Çok ben çok kötüyüm.
Devam et. Hazır ve sonra da çık.
Dur.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun ya? Burada saklandım. Ay gitsin.
Tamam, çık. Kaydet ve çık.
Saklandı diyorum. Ya Nita ya.
Kaydet ve çık.
Gelme. Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Yeniden oyna, devam et.
Adam iyi çıktı ha. Oyun bedava. Tamam. Kaç kaç? 5 dakika oluyor. Aa, al al al. Aldım gitti ama.
Olmadı arkadaşlar.
Orada bir ne var?
Anlamadım gitti.
Ne?
Yeniden oyna.
Hop, ne haber?
Evet.
Ne haber? Hop, hop, hop. Hop, gitti.
Ya atla atla.
Ne yapıyorsunuz böyle? Koş, kaç.
Neyse ben direkt çıkayım. Sizi de beklettim.
Kaç hadi.
Bunun için sizden üzgünüm.
Hop, aldı hadi.
Şimdi şuradan pes et.
Hadi git. Hadi gel.
Pes et.
Neyse arkadaşlar.
Oyna.
Bunu da biliyoruz.
Evet, buna gir.
Ne yapıyorsun ya?
Normal, zor, çılgın.
Gördüm.
Oo, çılgın.
Gördüm.
Neyse boş ver.
Arkadaşlar.
Normale gir.
Fena değil.
Atla atla atla. Arcihon düşman, neyse boş ver.
Evet arkadaşlar.
Biliyoruz oyunu.
O adam bak ne var abi.
Bak.
Bir çanta yapalım. Ha bak. Yanlış sezeyim. Bu oyun kastı.
Arkadaşlar şimdi şunu alalım.
Oyun kastı. Hı.
Şimdi buradan kasalım.
Nasıl öldüm ya?
Şunu al.
Gel gel.
Sonra da kılıççı.
Gel lan. Öldüm. Abi iyisin. Maalesef gel abi. Oyunu atma. Ben de atmadım lan.
İki sopalı
Duvar yapalım. Arkadaşlar.
okçu geliyor.
Sinirlenmedim. Alın tuvalet. Yani adamlar söylüyor.
Atak istent.
Oo, al al al.
Kazanın için düşmanları heykelini yıkın.
Kazandık arkadaşlar. İşte böyle bu
Tamam, yıkacağız zaten. Zombilerin de heykeli olacak. <laughs> O zaman çok saçma olur saçma.
bu arkadaşlar. İşte bu. İşte böyle oynamak lazım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet. Başka karakterlerim de var arkadaşlar.
Şimdi
Gördüğünüz gibi 12 karakterim oldu. Ya bunlar var arkadaşlar.
şuraya bakalım, şuraya bakalım.
Bak arkadaşlar.
Heykelleri yıkalım.
Köpek var.
Lıkım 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 lıkım.
En iyi karakter benim gelen bu. Leon bu.
Lıkkım lıkkım yolları.
Fazla fazla Fena
Adana'ya gidek mi? Şalbanından da içek mi?
bu benziyor arkadaşlar.
Gel gidek, gel gidek.
Leon Söyleyeyim.
Adana'ya gel gitmeyek.
İşte bunlar niye yapmıyoruz?
Çok saçma oldu.
Kabul et. Kabul et. Tamam, kabul et ha. Kazandık kazandık. Hemen kabul etme. Biz oynayalım.
Şimdi arkadaşlar.
Var. Haydi bakalım. Bir dakika olmuş. Hadi koşun. Koş abi koş, iyisin sen.
Bakalım.
Oh my god, adam aldı
Adam ne kadar almış? Çok fazla almış. Oo, ben hiç alamıyorum. <laughs>
Al abi gel gel.
Hava atmayak sonra ölmeyelim.
Neden? Neden? Evet arkadaşlar, ben çok kapışmalı oynamam.
<laughs> Hava atacağım lan.
Kaybetmek istemiyorum.
Şimdi kulaklığımı.
Diyorum.
Neyse.
Abi kupa karakter kasıyor.
Ay doğar ısımız, asımız da bısımız.
Bu karakterin kupa çok vermiyor.
İki maç attık alt tarafı üzerdim.
Arkadaşlar. Al abi.
Arabaya bindim, bakalım.
Gelmiyor sen. Hiç gelmiyor sen.
Bugünkü raddığımızda deme takalım.
Deme takalım. Hey. Takalım. Karışma bana lütfen.
Hadi bakalım. Gidelim şuraya.
Takalım. Sen bana karış.
Arkadaşlar şimdi buraya bakalım, bir şey yok.
Görürsün gününü. Tane var.
Buraya bakalım, bir şey yok.
Abicim ya.
Buraya bakalım, bir şey yok.
Ya sen gelmesin.
Buraya bakalım, bir şey yok. Buraya bakalım, bir şey yok.
Abicim öldün. Takımlar gitti. Kazandık.
Dur.
Gitti. Evet arkadaşlar kazandık.
Bakalım. Böyle olmaz ama.
Kazandık arkadaşlar.
Yakın yakın heykeli.
Evet. Evet.
Ben heykele vurdum.
Kimse ben ikinci hale gelmedim. Hemen şuradan evet. Tamam. Bak şimdi çekiliyor.
Arkadaşlar bir el daha atalım.
Şimdi hadi oynayalım arkadaşlar bir daha.
Videomuzun sonuna gelelim.
Çok güzel 31 tane.
Abi seni şuraya koy. Şimdi
Evet, bu videoyu abone olun.
bir el daha atalım.
Şuradan bir çek. Bu videoya abone olmayı unutmayın.
Kutuları güçlendirmeliyiz.
Terbiyesiniz olmasın lütfen ya.
Arkadaşlar bu videoları çekin. Like atın.
Arkadaşlar
İyi oynuyorsak.
şimdi fazla zaman tamam, buradan şunu alıyoruz.
Çaldın adam çaldı. 4 tane var.
Tamam, sonra adamlar düşman falan gelecek.
Nasıl öldün lan? 3 dakika oldu.
Sonra da kaçıyoruz.
Kesin.
Ha.
Çal adam diyor.
Olmaz görüntüne göre
Kötü
geriye çekiliyoruz.
Yani sen
Sonra da bunlar oraya ateş ediyor.
işte bu. Al abi. Evet, onu. Oha, sen ne yaptın? Sen ne yaptın?
Sonra bunlar buraya ateş ediyor. Şuradan da kılıççı basıyoruz. Okçu da basalım.
Evet.
Okçuya da para lazım.
Kaç abi kaç. Ben seninle hiç oynamayacağım.
Okçu ve kılıççı alalım.
Tamam. Ben seninle hiç oynamayacağım. Sen de abi sen git kanka. Hadi go. Üzülme üzülme. Üzülme abi üzülme. Sen ya. Sen altın. Tamam.
Biraz bize kılıççı lazım.
Adam 17 saniye var ya, nasıl öldü?
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar.
bu eli de hatırlıyorum ama belki geçemeyebilirim.
Valla.
Baksanıza. Neyse geliyorlar.
Evet bu karakter bu iyi bir karakter.
Allah yandık la.
Ve 2000 yapmalıyım ya.
Yandınız mı? Nerede yandınız?
Hemen neyse.
Allah atlayın.
Tabii tablet. Tablet bilgisayarı.
Atlamayın la, biraz yavaş.
Oynayalım, oynayalım.
Kanguru gibi atlamayın.
Video oynayalım arkadaşlar.
Kumu sallarım sana.
Video bağlamıştı.
Maranga zombi gibi atarım.
Video oynuyor, abone olmanızı istiyorum arkadaşlar.
<laughs> Ya ne yapıyorsun anlamadım gitti ya.
Ana video bitti.
Oğlum adamlar güçlü lan, bu Spartalıları var.
Bitti bitti. Video.
10.000 Spartalı gelirse yandık zaten. 10.000 Spartalı mı?
Evet arkadaşlar, bugünlük bitti.
O zaman yapamayız.
Şimdi videomuz bitti. Evet, bitti bitti. Artık bitti bugünlük video. Bay bay.
Arkadaşlar şimdi bakalım ne var.
Ben de değil mi? Evet.
Şimdi arkadaşlar şuraya bakalım ne var. Buraya bakalım ne var. Ölüm var. Biraz okçu ver.
Evet.
Okçu önemli diye basmıyorum sanki ya. Neyse. Ama kırmızı takımı.
Tamam.
Arkadaşlar
Saldım.
şimdi ateş firing go. Çok minik atım.
Direkt ben de direkt ben.
Şey başlığı kim olsun?
Başlık ateş. Ne olsun?
Ya şey hani böyle altlarında yazar ya.
Yaşasın. Kazandık.
Adımı mı yazayım?
Hayır.
Oh, ben şöyle vuruyorum.
Şey yazak mı?
Oh, ben sanıyorum.
Ne?
Brawl Stars'taki ilk gücü.
Neyse arkadaşlar.
Evet.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Reklam da çıktı. Zaten reklamı da izlemezdeyiz. Hadi görüşürüz.